And it goes a little something like.
Merhaba arkadaşlar, ben Damla. Bugün e, eski videolarımı izliyorum. Part dördü çekiyorum yanlış hatırlamıyorsam. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. <clears throat> Şimdi ben konuşmayı bırakayım da şu köşede ne yazıyor anlamaya çalışıyorum. Bu arada üstteki abone ol yazısını ben yazmadım maalesef. Ve o yazıdan gözükmüyor. Çok yavaş yazıyormuşum ben şimdi fark ettim. Umarım video bitmeden parkura geçeriz. Bu arada tahmin edersiniz ki bu videoları şimdi çekmiyorum. Ama şimdi çektiğimi zannedenler var. Ben yine söyleyeyim dedim. Hatta bu parkur bayağı eski. Uzun zamandır görmedim ben yani. <clears throat> Aa, hemen bitişe geldik. <laughs> Biraz daha uzun sürmesini bekliyordum. Çünkü cidden kolay. Yorumlarda kesin herkes kaç saniyede bitirdiğini yazmıştır. Aa, tamam, bu parkur güzel. Ama ne yazıyorum acaba? Tamam, hadi geçelim. Süre boşa gitmesin diye baştan başlattım. Daha önce bir dakikada bitirmişim. Aha, alın size parkur taktiği ama aşağı düşmeyin ya. Üf. Şimdi bu sefer karşıdan bir sonrakine atlayacağım. Yani umarım. <laughs> Yok, atlamadım, hayır. Böyle atlayınca daha çabucak bitiyor yani. Neden durdum? Aha, video ezilmiş gibi gözüküyordu. Ay, dondurmalar, hayır. Burada düşersem çok kötü olur.
on kere baştan çekince de olmuyor yani. Şu an üstünde durduklarım ne? Yonca falan mı? Sanırım öyle. Bu da kolaymış ha. Şuradan düşersem... Aha, düşmedim, tamam. Bu arada ben o parkuru yaptığımı hatırlıyorum. Geçen videolarda da hatırlıyordum. Evet, ışığa ulaştım. Tam diğerine geçelim. Niye üstüne tıklıyorum? <laughs> Üstüne tıklayınca bir şey olmuyor ki. Bu arada bir şey fark ettim. Başlar başlamaz çok azıcık havaya uçtu. Bir de şey, um, o hız hilesi kalkmadan <laughs> önce um, parkurda başlar başlamaz zıplayınca havaya uçuyordun. Keşke kalkmasaydı ya. Of. Aha, yukarıdan çıkarım. Evet. Tamam, baştan başlattım. Ya kız benim yaptığımı yapıyor. Ne yapacağımı anladı. <coughs> Öksürmeye çalışıyorum bu, bu arada. <laughs> Ne yaptığımı anlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Umarım geçerim. Hayır. Aha, geçtim. Evet. Buradan atlayamam artık. En iyisi karşıya gitmek. Aa, hangisine girdi o? Buna, buna girmemiş. Ya. Hayal kırıklığına uğradım. Neyse, tekrar çıkayım. Ben bir parkura girdiğimde falan... Aha. Bir tane daha taktik veriyorum size. Parkura girdiğinizde hemen böyle um, go yeri varsa üst tarafa bakın. Genelde um, o parkura başladığınızda olan go yazan yer duvarlarla aynı boyutta oluyor. Yani um, onun üstüne tırmanıp çıkabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Zaten çoğu parkurda hile olmuyor ya. Genelde olmuyor. Olanlar da var da <laughs> genelde olmuyor. O yüzden bence gayet işe yarar bir şey. Demin girdiğim yerde değilmiş bu arada. O yüzden baştan oynuyorum.
Bu arada bir önceki video neden daha az izlendi? <laughs> Çözmeye çalışıyorum şu an. Bir de iki kişi dislike atmış. Neden yani, sorununuz ne? Ben bu arada yani, videoya dislike atanları göremiyorum. Ama beğenenleri görebiliyorum. Ve şimdi muhtemelen buraya girip kaç saniyede yaptım yazacağım. otuz bir saniye doksan milisaniye. Bir saniyede yapan nasıl yapmış çok merak ettim. Hile falan mı var acaba? Bu arada şey fark ettim. Yorumlardakiler de benim yaptığımı yapmışlar. <laughs> Bir anlık da olsa kendini akıllı sanan Damla hayal kırıklığına uğradı. Buraya demin girmemiş miydim? Umarım demin girdiğim değildir. Ha, köpekler var. Şimdi baştan başlatacağım. <laughs> Parkurun önündeki petleri sevdikten sonra baştan başlamak. Sanırım iki yıldır falan yapıyorum bunu. Burası demin girdiğim yer değil, değil mi? Ha değil. Onun altına şey yoktu çünkü. Lav yoktu. Ama bayağı benziyor bence. Buradan da geçemezsem artık. Bu arada böldüğüm için üzgünüm ama videolarımı izleyen çok kişi abone olmuyor. Bu yüzden abone olursanız çok sevinirim. Aslında var, çok yavaş gidiyorum. Bir de şey, ben diyeceğim kastırıyor çekerken. Bak artık bir zahmet yani videoları neyle çekiyorsun diye sormayın. Üstte yazıyor. Hem de bayağı gözükür bir şekilde. Bu arada şu emojiler nedense bana çok garip gözüktü. Aa, karşıya nasıl geçeceğim? Aman. Aa, geçtim. Tamam, sorun yok. Bir ara doğru düzgün bir parkur videosu çekerim umarım. Ama o da çok sıkıcı oluyor yani. Ben <laughs> özellikle diyorum. Genelde Blockstarplanet videoları çok boş oluyor diye. O yüzden insanların izleyeceği videolar çekmeye çalışıyorum. Her neyse, şimdi bu parkura devam ediyoruz. Yerdeki şey gibi değil miydi? Ne bileyim. Ama nedense bana komik geldi. <laughs> Tamam, videoyu ileri almadım, merak etmeyin. <laughs> Sadece öbür tarafa geçtim. Bu arada az kaldı sanırım. Hem parkurun son kısmı değil mi burası? Yo, az kalmamış. Hmm. Son bir yer daha var gibi gözüküyor. Ama yoksa hayal kırıklığına uğrayacağım. Yok, değil. Olsa görürdüm. Evet, değil. <laughs> Of, neden? Sanırım bundan sonraydı çünkü of. Şey, şurada çok canım gitti. Nasıl oldu onu da bilmiyorum da. Aslında pek kalmadım yani orada. Aha, şurada öl- ölüyorum, evet. Bir daha oynamayacağım çünkü ıı, çok vakit kaybı olur. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Seviliyorsunuz. Bay bay.